Karşınızdayız. Yerli ve milli savunma sanayinin tek parçada ürettiği en büyük ürün olan T C G Anadolu gemisi ilk kez basın mensupları tarafından görüntülendi. Akit T V muhabiri Adnan Sular da o gemide değerli izleyenler. Detayları kendisinden alacağız. Evet Adnan Sular, söz sende.
Evet, şu anda milli ve yerli imkanlarla yapılmış olan Türkiye'nin en büyük savaş gemisinin içerisindeyiz. Şu anda bulunduğumuz nokta TUZLA TERSANESİ içerisinde e, bulunuyoruz. E, siz de görüyorsunuz, bakın arkamda gerçekten muazzam bir e, gemimiz var. E, müthiş özellikleri var. Bugün de buraya Cumhurbaşkanlığı e, Savunma Sanayi Başkanı Profesör Doktor İsmail Demir geldi ve savaş gemimizde incelemelerde bulundu ve burada yetkililerden bilgiler aldı. Aslında Türkiye'nin en büyük savaş e, gemisi özelliğine sahip olan bu hücum gemisi e, tamamen bitmiş konumda. Sadece test e, aşaması devam ediyor. Bu anlamda bugün son kontroller de yapıldı. Tabii testlerin e, devam edeceğini ve yıl sonuna kadar da süreceğini ifade edelim. Şu anda kameraman arkadaşımdan Serhat'tan rica edeceğim. Bakın size gösteriyor. E, burada gördüğünüz gibi geminin şu anda e, üst bölümündeyiz. Burada aynı anda aynı zamanda e, on helikopter ve bunun yanı sıra birçok e, İHA ve SİHA'larımız rahatlıkla kalkış yapabilecek. E, bu anlamda gerçekten son derece önemli. Tabii biraz da teknik özelliklerden bahsetmemiz gerekiyor aslında. Mesela gemi iki yüz otuz bir metre uzunluğunda ve otuz iki metre genişliğine sahip olacak. Geminin tam yük depola, e, deplasmanı en fazla yirmi yedi bin dört yüz otuz altı ton olacak. Gemi tam yük deplasmanında en az yirmi nokta beş knot azami sürat ve on altı knot ekonomik sürate sahip olması bekleniyor. En azından özellikler bu şekilde. Biraz daha devam edelim isterseniz. Bakın gemi ekonomik e, süratın, e, sürati ile tam yükte en az dokuz bin deniz mil, e, deniz mili seyir e, siyasına sahip olacak. Geminin içindeki su alabilen havuza her biri bir adet e, tank taşıyan dört adet L C M gemisi, yani mekanizma çıkarma gemisi girebilecek. E, tabii e, araç güvertelerinde on üç adet tank, yirmi yedi zırhlı amfibi hücum aracı, altı adet zırhlı personel taşıyıcı Z B T, on üç adet e, muhtelif araç, on beş adet römork olmak üzere toplamda doksan dört adet araç taşıyabilecek. Tabii e, dediğimiz gibi toplamda on helikopter veya elli adet SİHA konuşlanabilecek. E, bu tür özelliklerle gerçekten Türkiye'nin en büyük hücum gemisi diyebiliriz. Tabii şu anda kameraman arkadaşım Serhat bakın size gösteriyor. Az önce Savunma Sanayi Başkanı İsmail Demir Beyefendi buradaydı. Basın açıklaması gerçekleştirdi ve basın mensuplarına geminin tüm özellikleri hakkında e, bilgiler paylaştı. Dediğimiz gibi gerçekten e, hepimizi gururlandıran şeyler bunlar. Türkiye özellikle son dönemlerde e, özellikle savunma sanayisinde gerçekten çağ atlamış durumda. E, bu da bizi gururlandırıyor. Haklı olarak e, gerçekten gururlanıyoruz. Çünkü şu anda bulunduğumuz alanı az önce gezdik. İnanılmaz büyük. Gerçekten e, özellikle bu bölgede biliyorsunuz Akdeniz'de ve Ege'de e, sürekli Türkiye ve Yunanistan arasında bir gerginlik söz konusu. İşte bu gemiler e, ve buna benzer teknolojiler ilerledikçe ve ortaya çıktıkça Türkiye'nin sahadaki gücünün ne, ne oranda güçlü olduğunu, ne oranda büyük olduğunu bir kez daha burada gözlemleme şansına sahip olduk. Burada siz e, izleyiciler adına bunu gözlemledik ve gerçekten gurur duyduk. Tabii sadece bunlar değil, aslında Türkiye'nin e, özellikle hava savunma sanayisinde göstermiş olduğu başarı dünyanın da yakın ta- takibinde diyelim. E, özellikle yerli e, basın da bugün burada oldukça yoğun bir katılımla buradaki basın gezisini takip etti. Burada e, İsmail Demir'in yapmış olduğu açıklamayı dört gözle dinledi ve merak ettikleri soruları da burada hepimiz sorma imkanına sahip olduk. Evet, bir kez daha isterseniz tekrar edelim. Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanı e, Profesör Doktor İs, e, Doktor İsmail Demir bugün burada e, Tuzla Tersanesi'nde yer alan e, Sedef Tersanesi'nde özellikle geminin inşasının devam ettiği bu bölgede incelemelerde bulundu ve basın mensuplarına buradaki gemiyle alakalı teknik bilgiler paylaştı. Ne diyelim, e, inşallah bu tür çalışmalar devam eder ve daha da büyük gemilerimiz e, denizlerimizde buluşur ve Türkiye'nin e, yani ülkemizin gücü dünya çapında da en azından bir kez daha e, gözler önüne serilmiş olur. Çünkü gerçekten son derece başarılı çalışmalar diyelim ve bu minvalde sözü tekrar stüdyoya bırakalım.